Eyvallah baba.
Hmm, bir lokma bir şey yeseydin oğlum.
Bir çay içseydin.
Vaktim yok. Yolda atıştırırım.
Uğurlar olsun, selametle git, selametle gel. Allah kazadan beladan saklasın.
Amin, sağ ol.
Sana yolluk bir şeyler hazırlamıştım. Bakalım beğenecek misin? Bana mı kızgınsın?
Niçin olayım?
Bilmem, tuhaf bir halin var. Kırgın gibisin.
Değilim. Hoşça kal Nurten.
Güle güle Yakup abi. Yolun açık olsun. Çok kalacak mısın?
En fazla dört gün.
Yemek getirme dükkana, ahçıda yiyeceğim. Getirecek olursan dökerim ona göre.
Selam Talat abi, Nebile kardeşimize çeyiz mi hazırlıyorsun?
Her şeyleri tamam Nebile'nin. Elektrikli ekmek kızartacağı bile aldım.
Helal! Maksat damadımızın gönlü hoş olsun.
<laughs> E bir acı kahvemi iç de laflayalım.
Yola gecikirim başka zaman.
Konuşacaklarım var seninle. Atla arabaya da gidelim.
Yollar doludur şimdi, trafik malum, gecikirim. Mesleğimize hakaret gibi ama vapurlar daha çabuk gidiyor.
Doğru dürüst uyuyamadım dün gece.
Ben de.
Aklını başına al. Nurten'i sevdiğin duyulursa önce o melek gibi kız kahrolur. Utancından canına bile kıymaya kalkışır. Meşhur laftır. Kurt bile komşusunu yemez. İnsan semtinden bir kıza yan gözle bakamaz. Hele aynı evde kardeş gibi büyüdüğün bir kıza tutulmak bizim ahlakımıza sığmaz, bilmiş ol. Duyacak olursa zavallı babanın yüreğine iner. Mahalleli de topa tutar seni. Nurten bir gün evlenip giderse çıldırırsın. Şimdiden tedbirli ol. Nurten'den kurtulmaya çalış.
Ben de koydum kafaya. Kurtulacağım ama nasıl?
Başka birini bulacaksın. Çivi çiviyi söker. Bu derdin başka çaresi yoktur Yakup. Unutma dediklerimi.
İki saattir yolda olmalıydın, durma.
Biraz paraya ihtiyacım var. Beş altı yüz lira kadar.
Avans verilmesini kat'i surette yasakladı Bülent Bey. Dönüşte alırsın maaşını. Çabuk ol hadi.
Merhaba Yakup.
Merhaba Niyazi.
Aradın mı Serap Hanım'ı?
Aklıma gelmedi.
Otur şöyle. Tanıyorsun küçük hanımı. Rahmetli babası gibi değil. Sözünü dinlemedin diye bozulur bu züppe. Bana da laf getirtirsin.
Söyle telefon numarasını.
Bu saatte uyur onlar. Öğleye doğru kalkarlar ancak.
Alo? Buyurun. Evet efendim. Bir dakika. Şehirler arası küçük hanım, sizi arıyorlar.
Kimmiş, adını söylemedi mi?
Buyurun, ben Serap.
Sizi aramamı istemişsiniz. Ben şoför Yakup.
Ne zaman dönüyorsun?
Biraz önce çıktım yola. Ancak perşembe günü. Olmazsa cumaya İstanbul'dayım.
Gelir gelmez beni mutlaka ara. İyi günler.
Kimmiş?
Şirketten biri.
Ne istiyormuş?
Onun bir şey istediği yok anne. İsteyen benim.
Öp! İstemem getirme dememiş miydim sana? Götür hadi. Günaha sokma beni.
Üzüm hoşafı da getirdim. Sen mayhoş seversin diye bir iki parça da erik pestili attım içine.
İstemem dedim. Nuri yesin.
Aa, ona da getirdim.
Ne diye geliyorsun? Neden hizmet ediyorsun? Ben kötü bir adamım. Aksi lanet bir ihtiyarım. Senin çiğnediğin lokmada bile gözüm var. Durma hadi. Bin türlü işim var zaten. Bir de senden uğraşamam. Gel şu kalasları taşı be.
Şu gardırobu senin için yapıyordu abla. Kuyumcu abimiz talip olunca bir haftadır çeyiz diye hazırlıyordu. Bugün de romatizması tuttu gene. Demin inliyordu sancıdan.
Aftosuna gezdiriyordur. Gelecektir şimdi. Bir yalan uyduracaktır. İnanmak lazım. Ne çare. Kayığa alıp gitmiştir bahçıvan Numan. Bekleyeceğiz, ne yapalım? Bir derdin var yoksa?
Yo.
İstavrit var bugün. Deniz anamız istavrit yavrulamıştır. Ey yavrum ey!
Babam çok sever.
Hoş tutmalı Rıza'yı, üzmemeli. Bugünlerde öfkeli çok.
Sonra pişman olmuşsun kaç para? Bak bende hepsi hepsi bu var. Evlenmemişim, alt etmişim. İşte anam, babam, oğlum, kızım, kardeş, arkadaş, hepsi bu. Kimsesizlik, yalnızlık, maskaralık. Evlenmeli vaktiyle, ana olmalı.
Oh. Ah. Ah. Oh.
Gene mi tuttu sancısı?
Kabahat bende. Palto malto giymiyorum, gençlik taslıyorum aklım sıra.
Uzan şöyle.
Ah. İstemem!
Yünlü bez ısıtır, güzelce sararım şimdi.
Ah. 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 Canımdan daha yakınsın bana. Oğlumdan daha çok evladımsın. Bundan sonra tövbe, ağzımı açacak değilim. Ama ikinizin de evlenip yuva kurmanızı istemek suç mu, günah mı?
Suçlu benim. Günahı olan benim baba.
Haşa! İstediğin gibi birini beklemek hakkındır elbet. Fakat gecikmektesin. Bak, bak, Talat'ın kızı bile evleniyor. Senden beş yaş küçüktür Nebile.
Gardırobu ona hediye etseydin.
Ettim. Ee, Nuri mi söyledi?
Ben sorunca mecbur oldu. Çok beğenmiştim.
Ah.
Davetiye de pek güzel, pek gösterişli.
Beraberce gittiğimiz kaçıncı düğün bu? Şöyle bir davetiye de ne zaman bastıracağım senin için?